Hepinize yepyeni videodan da merhabalar arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün arkadaşlar, evet dedim ben ne hiç çekmedim ve pek açılımı çekmemişim abi. Ve dedim ki abi neden pek açılımı çekmiyorum? Ve arkadaşlar bugün pek açılımı çekeceğiz abi. Çünkü neden olmasın? Bu arada arkadaşlar Wizard101 serisine bölüm 7 gelecek, haberiniz olsun, onu soranlar vardı. Hatırlamıyorum tamam ama soran olmuştu. Ona da bir netlik getireyim, evet konuşamıyorum. Evet pekimizi açalım. Ne peki açacağım hiç fikrim yok. Zaten 4-5 tane açacağım arkadaşlar. Hatta 4 tane, belki 3 tane de olabilir. Nerede lan pek? Hah tam buradaymış. Ulan pekleri bulamadım, ne gerizekalı adam. Şu 300'lükten mi açsak? 300'lükten açalım. 400'lük açmayalım. Daha fazla açmış oluruz. Ha bunlar kötü mü acaba? Bunlar kötü müdür lan? Bilmiyorum arkadaşlar. Pekler hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü ben çok pek açan bir adam değilim. Aa bu güzelmiş ha. Güzele benziyor. Bundan açalım. Bundan kesin açalım. Baksana güzel. Winternet neymiş? Bu da güzel. Bakayım. Evet. Ha yok ya. Yuleti de en güzeli bence. Yuleti de alıyorum ben. 300M. İndirimde herhalde. Bismillah. Red Candy bir günlük. Abi ya hayır ya. Güzel bir şey ver. Neyse şu yemler işime yarar. Yemler güzel. Bir tane daha açalım. İki tane daha açar bırak. Çok açmayacağım arkadaşlar. Çünkü taç alacağım o 2000'e. Yine bok çıktı. Evet 7 günlük daha şey geldi. Lan benim bineğim var zaten. Ne yapayım ben bineği? Hadi sınırsız olsa eyvallah. Aa şey geldi lan. Ayakkabı. Onunu güzelmiş de. Level 70 için giymem ki ben bunu. Ha bende var zaten Santa. Mavilisi var. Şey videosunu bilenler bilir. Ne video? Unuttum. Boş verin arkadaşlar. Bir tane de bundan mı açsak? Başka var mı 200'e? 290'a. İyi açıyorum bundan. Ne? Çantan dolu alamazsın. Lan bekle ya, şu çantayı bir boşaltalım abi. Ne var benim çantamda? Şu gerizekalı hayvanları yerine mi koysam? Ama bunları istemiyordur ki. Şunlardan mı atsam? Oğlum benim niye böyle gereksiz şeyler var ya benim çantada? Dur. Gideyim bir pazara satayım bunları. Gerizekalı gibi salak salak şeylerle doldurmuşuz abi şeyi. Bir gideyim. Wizard101 ülke ne kadar boş görüyorsunuz arkadaşlar. Sırf zaten bu videoları çekmek için girdim. Bir binek videosu. Bir de bu pek açılımı için girdim. Artık US'ten devam etmeyi düşünüyorum. Bayağı bir US'ten video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü US cidden güzel. Cidden güzel bir ya. Baksana bomboş oğlum. Şu farka bakar mısınız? Bomboş arkadaşlar. Ama işte daha ucuz. O yüzden oynuyorum zaten. Ama US'yi bayağı bir video çekeceğim abi. Eğlenceli oluyor ya US. Bir de Melih'le çektiğimiz video çok güzel oldu. Ben çok sevdim onu. Aşırı bayıldım. Şunlara gideyim bir satayım da hemen. Pek açılımı da çekmedik demeyiz ya. 4 tane açtık ama 4 tane yeter bize arkadaşlar. 4 pek yeter. Hatta belki 3 tane açmışızdır. Şu an unuttum kaç tane açtık. Şunlara bir vereyim de. Bu ne la? Ha tamam. Bir an pahalı deyince acaba para ediyor şey önemli bir şey mi dedim.
1600 çok para etmiyor ama yani şu an member olmadığı için değerli benim için. Bak 131 bu ne ama? Ne? Tamam yeter bu kadar herhalde. Şurada açayım bir dakika. Bu kadar yeter herhalde abi ya. Nerede o? Lan şu skeleton şeysin. Heh. Bir tane de bundan açıyorum. Haydi bismillah. Belki bundan çıkar. Ne çıktı? Evet bundan. Evet bok çıktı arkadaşlar. Aa şey asa falan geldi. Ama istemiyorum ben ya. Ben binek istiyordum. Fuck you lan. Bana istediğimi vermedin. Fuck you. Eve gidelim de bir. Asalara falan bakacağım. Çok merak ettim şu an. Heh, benim fakirhane arkadaşlar. Şuradan bir bakalım ne. Santa nerede Santa? Santa Santa. Heh burada. Ben de bu. Aa bu geldi arkadaşlar şu an. Bunu biliyorsunuz zaten bu var. Storm Ev seti videosundan bilenler bilir bunu izleyenler. Başka benim Noel dayı şeyim yok. Bir de ayakkabı. Bu zaten vardı o şimdi gelmedi. Şu asalara bakacağım ya. Bunlar ne ya? Bu ne? Güzel asa gelmemiş. Aa bu ne? O siktir. Benimkinden iyi gibi. Şu bloka şeysi kötü ama bu 70 veriyor. Bu daha iyi abi. Ben bunu daha çok beğendim. Şu deminki de pekten çıktıydı benim de. Bu daha güzelmiş. Ben bunu daha çok beğendim. Tamam. İyi en azından bir yerden kar ettik. Boşuna tacım gitti gibi hissediyorum ama video için. Tamam video için iyi oldu. Bunlar da böyle. Evet gereksizler bunlar. Böyle evlilik ne geldi? Kim ışınlandı lan? Işınlanma sesi geldi. Nerede ev eşyaları? Heh, dondu bir an. Nerede lan? Ne? Bakayım böyle gerizekalı gerizekalı şeyler. Gereksiz. Yine gereksiz. Satacağım için bunları. Çok gereksiz şeyler. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bok gibi şeyler geldi. Videoyu da bu şapkayla falan bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerizekalı bak hayvanlar bile zıplıyor bak ne kadar mutlu oldu. Şerefsiz hepsi. Hayırsız evlat. Neyse arkadaşlar bay bay.